Tak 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 kafalara headshot. Evet arkadaşlar, bugün hepinizle beraber bir saniye, ne yapacaktık? Ha, gizli Living haritasındaki gizli yeri göstereceğim. Ee, öncelikle gizli yeri öğrenmek için beşinci dakikaya alabilirsiniz. beşinci dakikada gizli yeri göstereceğim. İlk, ilk beş dakikada biraz loot toplayacağım. Evet. Ve kimsenizin kimsenin yüzde yüz emin olmayacağı bir yer yani. Hmm, nerede bu? Bir saniye, gizli yeri biliyorum da bir yer daha vardı. Bir tane daha gizli yer. Neyse, bir tane daha gizli yer var şu Aque'de. Orada yeri göstermeyeceğim tabii ki size. O yeri zaten hepiniz biliyorsunuzdur. E, gizli yer beşinci dakikada. Evet, gizli yeri öğrenmek istiyorsanız beşinci dakikaya girin. Atlayalım. Şuraya atlayacağım ben. Bir de gizli yer bayağı gizli. Onu direkt söyleyeyim size. Evet arkadaşlar. beşinci dakikaya alanları şaka yaptım. Bu videoyu izliyorsunuz şu an. Şaka yaptığımı anlamışsınızdır. beşinci dakikada da şunu diyeceğim. Diyeceğim. Size küçük bir şaka yaptım. Vid- videoyu baştan sona kadar izlemeniz gerekiyor. Gizli yeri öğrenmeniz diyeceğim. Şu ana kadar hala videodaysanız yorumlara yazın, öğreneyim. Ee, evet, düşman vurulmadan şimdi göstereceğim size gizli yeri. Düşman tarafından vurulmadan. Gizli yerimiz, evet, masum görünen ama aslında o kadar da masum olmayan bir şelaleden. Bir de bunu hiçbir YouTuber'da yok. Kesinlikle bunu yüzde yüz ben kendim e, maç atarken, ben değil de kardeşim maç atarken bulmuş. Ben de bunu video çekeceğim. Öncelikle şurada vektör falan var da burada bulutun ne işi var? Hop bili. Evet, bunu direkt geçebilirsiniz. Benim gibi yavaş yavaş geçmenize gerek yok ama neyse. Buradan çok iyi loot, lootlar çıkıyor. Şu an ben neden bu kadar şanssız oldum bilmiyorum. Düşman var. Nereden bilecek benim burada olduğumu?
Yani düşman nereye ateş atacaksın? Yok oldum. Ben bir hileyim. Hızlıca şur-, şuradaki kasaları açalım. Evet, bu yer neresi diye sorarsanız Waterfall. Evet. beşinci dakikaya gidenlere buradan bir şey diyeceğim. Evet, şu an çok yanlış yaptınız. Aslında üçüncü dakikadaydı video. Evet. Videoyu izleyip izlemeyen, so-, baştan sona kadar izleyip izlemeyenleri bu sayede ayırt edeceğim. Yorumları yazın son, baştan sona kadar izlediyseniz. beşinci dakikadan sonra geri dönmediyseniz ve de. Yalnız şu an beşinci dakikaya gide-, gidenler çok pis sinir olmuştur. Evet. Hızlıca loot yapayım. Şu evden ama. Neyse, bir şey demeyeceğim. Birinci olur muyum sizce? Atacak mı? O camdan atacaktım da. Neyse. Sesli bir yerde gizlice düşman pususuna yakalandım. Kesinlikle. Kendimi el bombasıyla patlatmadım. Artı beş. İyi, eksiye düşmediyse çok iyi. Evet. Şu an beşinci dakikadayız. beşinci dakikaya geçtiği atladıysanız başa alıp baştan izlemeniz gerekecek. Çünkü gizli yer aslında beşinci dakikada değil. Baştan izleyin, öyle öğrenin. Evet. E, hala ne bekliyorsunuz? Başta, başa sarsınız da beşinci dakikaya geçenler. Neyse, evet. Baştan sona kadar izleyenler. Yorum düşmeyi unutmuyoruz. Like atıp abone oluyoruz.
Evet. Başka diyeceğim bir şey yok yani. Evet. Bugün sizlerle ne yaptık? Kısaca özet geçmek gerekirse kimsenin bilmediği bir gizli yer gösterdik. Kimsenin, evet, kimsenin bilmediği. Yurt dışında biliniyor mudur bilmiyorum ama Türkiye'de kimse bilmiyor bunu. Onu ilkten size söyleyeyim. Zaten evet. Bay bay. Bir saniye. Bay bay. Videoyu kapatıyorum. Bay bay. Ee, bir saniye.